Gençler, selamun aleyküm. Evet, başlıkta yanlış görmediniz. Turnuva düzenliyoruz. Girişi uzun tutmayacağım. Direkt turnuva ile alakalı bilgilendirmeye geçiyorum. Öncelikle katılımımız tamamen ücretsizdir. Herhangi bir para vermenize ya da herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Nacizane tek bir isteğimiz var. Kanalımıza abone olup bu videoya like atarsanız yani girişinizi yapmış olarak sayacağım. Ekstradan bize katılmak istediğinizi Discord sunucumuza gelip moderatörlerimize ya da bizzat bana katılmak istiyorum diye yazarsanız biz sizin takımınızı dahil edeceğiz. Herhangi bir sizi alıyorum sizi almıyorum durumu olmayacak. Başvuran herkesi kabul ediyoruz. Sadece işte dediğim gibi iki kişi olmanız yeterli. Yedek de istemiyoruz yani. Varsa olur ama olmazsa iki kişi olmanız yeterli. O zaman hemen konseptimize geçiyorum. Konseptimiz şöyle dönüyor. 4 tane ön kayıt takımımız vardı. Ön kayıtlarımız doldu. Son 8'den bahsediyorum tabii ki de. Son 8'e kalan takımlar arasından 4 takımlık yerimiz doldu. Şimdi finaller kısmına kalacak diğer 4 takımı da ön eleme ile belirleyeceğiz. Bildiğiniz üzere turnuvamız 3 gün düzenlenecek. Ön eleme ayın 7'sinde olacak, 7 Ağustos'ta. Ön elemede şu an buradan görüp katılan ya da herhangi bir yerden katılan bütün takımlar ön elemeye katılacaklar. Ön eleme rastgele seçilen bir map'ten tek maçlık olacak. Rastgele seçilen tek bir map'ten galip çıkan takım üst tura hak kazanacak. Böyle böyle ön elemeyi ayın 7'sinde bitireceğiz ve ön elemenin sonucunda 4 tane takım finale kalmış olacak. Oradan kalan 4 takımla ön kayıttan gelen 4 takım, yani toplam 8 takım finalleri oynayacak. O da ayın 10'unda çeyrek final maçlarıyla başlayacak. Çeyrek finalleri bir günde oynayacağız. Çeyrek finallerimiz de şöyle olacak. 3 maç üzerinden oynanacak. 2 olan kazanır mantığında gidecek. Orada da gene aynı şekilde kurallar çekilecek. Ama şöyle bir bilgilendirme de yapayım. Şimdi ayın 7'sinde ön elemelerimiz oynanacak. Ayın 8'inde son 8 belli olduğu için kendi aralarında kurallar çekilecek. Hangi takımın hangisiyle eşleştiği. Ayın 9'unda hangi takımların o 3 maçı hangi map'te oynayacakları belirlenecek. Ayın 10'unda çeyrek finaller, ayın 11'inde de yarı final ve finale oynayıp turnuvamızı sonlandıracağız. Eğer anlamadığınız bir konu ya da daha çok bilgi almak istiyorsanız Discord sunucumuz üzerinden bize ulaşabilirsiniz ya da yorumlarda belirtebilirsiniz. Her türlü desteğe açığız ve anında dönmeye çalışırız.
Şimdi ödüllendirme sistemimiz de şöyle olacak. Kazanan takımımıza, yani birinci olan takımımıza her oyuncuya da AWP ikilik hediye ediyoruz. İkinci olan takımımızda iki kişiye de bronz deko hediye ediyoruz. Üçüncü olan takımdaki iki kişiye de AWP Safari Ağı ve AK Safari Ağı hediye ediyoruz. Bir de şöyle bir konseptimiz daha var. Şimdi turnuva esnasında son 8'e kalan takımlarda bu kesinlikle olacak. Elemelerde şart değil. Şimdi biz orada turnuvada oynanan maçları Discord'da da yayınlamak, pardon, YouTube'da da yayınlamak istiyoruz güzel maçları. Aynı zamanda Kick'ten de yayın açmayı düşünüyoruz. YouTube'da yayınlayacağımız videolar için takımınızın bir ismi, yani herhangi bir şey olabilir bu. Örnek veriyorum e-spor takımlarından Eternal Fire gibi. Böyle herhangi bir isim kendinize bulacaksınız ve isme bağlı bir logo, yani kendi e-spor takımınız olduğunu düşünün ve öyle katılıyorsunuz gibi düşünün. Kendinize bir logo tasarlayabilirsiniz. Eğer biz logo tasarlamaya üşeniyoruz derseniz biz size logo tasarlayacağız ve son 8 takımları kendi arasında e-spor takımları gibi logosu ve ismiyle çıkacak. Maçları öyle oynayacaklar ve biz bunları YouTube üzerinden yayınlayacağız. Bu videonun temel kısmı böyleydi. Anlamadığınız ya da herhangi bir konuda bilgi almak istiyorsanız bize Discord sunucumuz üzerinden bizzat bana ulaşabilirsiniz. Ya da arkadaşlarımla çevrimiçi olduğu sürece onlar da yardımcı olacaklardır size. Discord'umuza herhangi bir bilgilendirme olarak yazarsanız hiçbir sıkıntı olmadan her türlü information'ı veririz. İsterseniz yorumları da yazabilirsiniz. Yorumlara da geri dönüşümüzü yaparız. Hadi o zaman eyvallah, iyi oyunlar.